Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gün eskiden ben Minecraft videosu çekmiştim. O seriyi kaybettim. O yüzden yeni bir seriye mecburen başlayacağız. Şimdi zorluğu ben kolay yapsam mı? Neyse ya, şimdilik sakinde kalsın mı? Yok ya, kolay olsun. Yani çok iyi oynayamıyorum çünkü. Gelişmiş tıklasak ne oluyor? He tamam, dünya tohumu falan diyor. Diyor ben bunu, bunu rastgele yazsam mı? Şöyle dünya tohumumuz arkadaşlar burada doğalım. Şöyle rastgele yazdım. Gerçekten rastgele yazdım. Şöyle oluştur diyelim. Bakalım orası ne kadar güzel bir konummuş. Bakalım ne kadar güzel bir konummuş. Köyde doğarsak çok güzel olur arkadaşlar. Hiç köy aramakla falan filan uğraşmayız. Direkt köy. Yani direkt köyde doğarsak çok güzel olur. Yani videoda daha eğlenceli olur ve bilin bakalım biz nerede doğmadık. İki tane hemen odun kırıyorum. İlk başta böyle başlamamıştık ama olsun. Hemen şöyle kendime bir tahta kılıç yapacağım. Haydi ya koyunlar. Bak beni uğraştırmayın. Ya koyunlar. Al bir tek beni uğraştırmamanızı istiyorum ya. Çok bir şey mi istiyorum? Hemen ortaya çıkın. Günlerinizi verin ya. Bu kadar zor mu ya? Ya sonra zombiler, yani creeperlar geliyor, namlam yapıyor. Aha bak işte böyle. Yanıma gelin. Ya ilk yönümüzü aldık. Bazen bak ilk yatağınızı ürettiğinizde nedense çok fazla koyun çıkmaya başlıyor. Oo, burada hayvan çiftliği varmış. Bu hayvanları keselim. Çünkü lazım olacak. Açlıktan ölürüz yoksa. Aa, karpuz gördüm. Ve koyun da mı yok. Keşke koyun olsaymış. Neyse ya, ben bu gider öldürmeyeceğim. Tuzu alacağım. Bak.
Aslında ormanlarda dolaşmak biraz tehlikeli çünkü zombi çıkabilir. Bu, bu arada ilk başladığımız Minecraft'ta şey yoktu başarımlar. Bunda başarımlar var. Var iki saattir başarım geliyor. Beş tane karpuzumuz var. O yüzden bayağı iyi. Arkadaşlar bugünkü amacımız köy bulmak. Bugün köy bulamazsak diğer gün köy bulacağız. Ama ilk başta da yatak yapamazsak hmm, çok çok iyi şeyler olmayabilir. Şöyle karpuzumuzu yiyelim ya. İnek kardeş, burada da bir yerde koyun gördün mü? Yok, görmedim. Seslendirmem güzel, güzel miydi? Bence burada bir... Aha, aha şey buldum. Tamam. Tamam, kurt muydu? Köpek miydi? Neyse bir tane sığır eti yiyeceğim. Oo. Aha. Koyunlar. Hemen hemen şöyle odun kazalım, yatak yapalım. Şu an bulamasaydık çok kötü, kötü olacaktı bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle yatağımı yapmak istiyorum artık. Oh. Artık giderken tek amacımız gideceğiz, gideceğiz. Gideceğiz. Et gördük mü, yiyecek gördük mü alacağız. Gideceğiz ve köy bulmaya çalışacağız öyle. Eğer erken bularsak çok iyi olur. Yani siz de sıkılmazsınız izlerken. Baksana bu taraflarda çok fazla koyun var. Yine. Sizin benim için etinize de ihtiyacım var. Yüzüm. Hop, yeni tarif ki kitabı da açıldı. Ben başarım gelmesini şöyle seviyorum. Bazıları sinir oluyor iki saat yani. Ama ben seviyorum. Çünkü başarım yapmayınca sıkıcı oluyor. Aa, bebek koyun. Ondan sonra bebek pembe koyun buluyormuş. Oyunun en nadir koyunlarından biri.
Oh be, ama acıktım. Var ya şu an zorda girseydik işimiz bitmişti arkadaşlar. Keşke bir kere de şu, şöyle köy görülse. Aha, köye yakınlaşmış olabiliriz. Çünkü hem burada da yıkılmış odun var hem de şurada bal kabağı var. Yani bu ne demek oluyor söyleyeyim mi size? Yani iki tane yan yana köy olabilir. Bir tavuk yiyelim biraz daha. Zehirlendik. Acil bana yemek lazım. Acil, yemeklerim bitti sayılır. Ya hiç hiç hayvan yok etrafında ya. Yün istesem koyun çıkmaz. Mas et istesem hayvan çıkmaz. Bu ne ya? Yiyecek yok mu? Bak tam yer ölmeye başladığımda respawn point almam lazım. Yani yoksa benim benim çok kötü olur. Ya hep yıkılmış ağaçlar var da. Olsun. İlla öldürmem lazım. Üf. Yani domuzu çok yemeyebilirim. Ama ben en zor durumda yani bir tek domuz. Yani tek çare kalacağım ben. Hatta belki en zor durumda bile yemem de. Bir tek oyunda en zor durumda yerim. Gerçek hayatta asla. Bir tek oyunda en zor durumda yerim. Biraz şöyle taş falan kazak ya. Fırın yapak da bir. Arkadaşlar ne kadar şanssızız ya. Ya bu ne ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar galiba ilk bölümde bulamayacağız. Ne zaman ka kaç dakika oldu video bilmiyorum bile. Ama artık yani bulalım şunu ya. Allah Allah, yarım saat mi oldu? Bin tane burada şey var. Yıkılmış ağaç var. Bir tane köy yok. Bir tane köy ya. Bu kadar zor mu köy bulmak? Bu kadar zor olmamalı köy bulmak. Koy asla sen Ha? Dur bir dakika, yeni kılıç yapalım. Yapamıyoruz ya. Oduna ihtiyaç. Şöyle odun yap. Odun kıralım diyeceğim de uçurum var. Biz de buradan kırarız. Şöyle balta balta tay yapsaydım keşke ya. Ya. Balta kazma şöyle yapalım bunları. Balta hem kılıçtan daha çok vuruyor. Abi şöyle. Ne şunları bam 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 babam bam babam bam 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 babam bam. Hayır şöyle yatalım. Ya moblar doğmasın ya. Ben doğmasını istemiyorum. Haydi uyu. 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 Evet. Bu gece boyunca. Ya o nasıl bir ekrandı be? Öyle bir ekran çıktı ki. Hiç böyle ekran çıktığını görmemiştim. Ya artık köy. Ya ben ben zamanında ne güzel kılıçlar atmıştım. Şimdi baksana suyu bile, koca suyu bile tutturamıyorum. Ne? Artık şey köy bulamamaktan canım sıkıldı. Köy artık gelsin. Zaten çok zaten canım çok azaldı. Öleceğim artık. Zaten çok azaldı canım.
Arkadaşlar bu bölüm çok sıkıcı oldu biliyorum. Ama diğer bölüm söz çok çok iyi olacak. Çünkü iki saat gittik bir köy bulamadık. Söz veriyorum size, diğer bölüm mükemmel olacak. Söz. Aslında ben yapamayabilirim. Acaba bu dağın alt kısmında köy var mıdır? Üstünde. Aha, köy bulduk. Yes be. Tam bak arkadaşlar. Lar demiştim ben size. Evet. Arkadaşlar. Sonunda. Sonunda köy be. Sonunda. Oh be. Hem de var ya. Uf, ne kadar şanslıyız be. Ben, ben Nether portalı var köyün içinde. O zaman şöyle koyalım da. O zaman sonsuz yemek kaynağı yapmaya başlayalım. Diğer ilk sonunda artık sonsuz yemeğimiz var. Bakın. Artık sonsuz yemeğimiz var. Bakın. Bak. Köy bulmamız çok iyi oldu. Şimdi ilk erkenden şöyle yapacağım. E ya niye yapmıyor ya? Brrrr diye yapacaktım. İki saat sürüyor yapması. Şöyle. Ne şöyle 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 ne şöyle şöyle. Brrr. Ya böyle mi yapacaksın? Arkadaşlar bunu şey yapmak çok zaman alacak. O yüzden ben bunu video dışı yaparım bütün ekmekleri. Nere? Arkadaşlar sonunda be. Orada da saman balyası var. Bunlardan bir iki stek tek falan çıkabilir. İki stek ekmek.
Bu saman balyalarını topladıktan sonra burada bölüm bitecek bu arada. Bütün saman balyalarını koyduktan sonra. Of, amma uzun sürdü he. Birkaç gün sonra şöyle tatlı bir, bir, bir ev de yaparız diğer bölümde bence. Belki Nether'a da gideriz, belli olmaz. Ama ben yani Nether'a gitmeyi hiç düşünmüyorum. Yani çok fazla geliştiğimde böyle elmas setim falan olabilirse tabii, elmas toplamak çok zor. O kadar çok saman balyası topladık ki arkadaşlar. Evet. kırk sekiz tane olmuş. Biraz hızlı yap ya. Baksana hala daha aç. Açlığımız bu arada full. Şöyle biraz hızlı yap. Evet arkadaşlar. Ben bu kadar buğday olur mu? Bu ne? Neyse, demek ki oluyormuş. Evet, bitti. Çalışma masası. Çalışma masası kayıp. Çalışma masası. Seni sana söyleyeyim. Aa, dur, buradaki chest'i almadık. Uuu, kırılmazlık üç. Epiksi dokunuş. Nuş ve verimlilik ikili çapa mı? Ve ne bu? Yumuşak düşüş dört mü? Ve tam bir, iki, üç tane obsidyen ve on üç demir parçacığı ve on birde altın parçacığı ve şöyle değişik bir blok. Mıknatıs taşıymış bu ha. Mıknatıs taşı çok iyi. Çakmak taşı. Yok ya, şimdi kalmıyor. Mıknatıs taşı, taşı ne işe yaradığını bilmiyorsanız söyleyeyim size. Mıknatıs taşına pusulaya sağ tıkladığınızda pusula hep orayı gösteriyor. O yüzden bu çok iyi de benim çalışma masam nerede ya? Niye? Çalışma masası mı? Masamı kim çaldı ya? Bu devrildi. Ve artık çalışma masası bile çalanlar. Gerçekten nerede? Ha, tamam. Envanterimdeymiş ya.
Böyle bakın. Brrr. Sonra brrr. Sonra, sonra brrr. Sonra bir, bir, sonra bir, sonra bir. Haydi ikiz. Bu ekmekleri bir video dışı hallederim dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Şu eve girip, ay dur. Şu eve girip yapacağım. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuydu. O zaman kendinize o zaman kendinize hoşça kalın. O zaman o zaman bakın bizim size el sal. O zaman ben Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.